Agora a festa.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığım Monster Notebook'un direkt e, Rapid Pro ve Reflex Ultra modellerini size tanıtım için karşınızdayım. E, baktığımız zaman oldukça güzel, görünüşü muhteşem bir klavye elimizin altında. Red Switch özelliğiyle beraber çok dikkat çekiyor. Ve en güzel avantajı aslında mini olması. Numaratör tarafı yok. Tamamen sizin alanınız için mükemmel bir ortam sağlayacaktır. Uygulamasıyla beraber, yazılımıyla beraber de ise kendimize daha fazla bir ambiyans katacağız. Ve onun hemen haricinde elimizin direkt altında Reflex Ultra modeliyle beraber kablosuz oyun deneyimin tam dibine gireceğiz açıkçası. Bu mouse'umuzla beraber kendi içerisindeki özel standıyla kablo derdimizi ortadan kaldıracak. Kaldırdığı için de şarj derdimiz burada kesinlikle kalmayacak. Yeter ki sistemimizi BIOS'umuzdan güç vermeli eğer ki ayarlarsak mouse'umuz her zaman kapalı bile olsa bilgisayarımız şarj olacaktır. Evet, şimdi bunların birazdan açılış yollarına geçelim. Eski canavarımı şu anda emekli ediyorum ve onun yerine direkt Rapid Pro geliyor. Bakalım. Eski mouse'a artık bay bay diyoruz. Hoş geldin Reflex Ultra.
Artık canavarın ta kendisiyiz. Sen de bu deneyime hazır mısın? Ben hazırım.